Seyfe Zülfikar la düldülle kamberle şah. La feta Zülfikar'dır zikredersin dilinde, dilinde ezber edersin kılavuzdur önünde. Şah-ı Merdan ismi vardır, kuvvet gelir canına dilde tesbih ezberimsin ya Muhammed Ali. Alemlerin selversin bir Hacı Bektaş Veli. La feta illa lila seyfe Zülfikar illa şah. 40 arşın sağımızdan, 40 arşın solumuzdan, 40 arşın yönümüzden, 40 arşın gerimizden gelecek gelecek kalanın belenin uğru kestik, gönlü yaban eyledik. Ali gel Murtaze'nin mühürünü bastık, devletin peydigar olsun. Hey Ali gel mühteber. Bilerek bilmeyerek etmiş olduğumuz günahların varsa tövbe hey ya Rabbim, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El azim, el kerim bilsin ya Rabbim, estağfurullah. Mansur min Allah vel fetin garip ve beşri müminine. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Hünkar, Hacı Bektaş Veli, ya Hızır Hubuyar. Hacatımızı dilemiz serreve kabul eyle ya Resulullah. Her kadayı, her belayı tarif edensin medet. Hiç de Muhammed'e kuyuda Yusuf'a car edensin medet. Bin saati bir, bir saati bir edip mıhırı isvar edip yokları var edensin medet. Cenk içinden Efendimiz'e söyleyensin, Yunus gibi balık kursağında ağlayıp özünü hakka bağlayansın. Halil'e narı gülzar eyleyensin ya Resulullah. Halil'i nardan, Mansur'u dardan, Fazlı'yı boştan, Yusuf'u kuyudan, Zeynel'i zindandan kurtaransın. Cümlemizi kurtar ya Resulullah. Hit'tekine, Yemen'dekine, Mavruk'takine, Maşuk'takine, 18 bin alemdekine, karadakine, denizdekine, nöbettekine, sahredekine, askerdekine, mekteptekine, mapshanedekine, hastanedekine, yoldakine, beldekine, cümle hasretleri kavuşturup kasavetleri savuştursun ya Resulullah. Bir azimetike ya Allah, ya Allah, ya Allah. Binüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Bir sırrı vilayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali. Günlerimizin kutluluğuna, ağızların tatlılığına, nazların, niyazların, namazların.